Merhaba arkadaşlar, Farming Simulator'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde buradaki malların hepsini satacağız yani. Yani bize iyi bir para gelecek. Burada da keçi sütümüz var. Tavuklar iyi çalışıyor. Şunları elimizle şöyle dışarı itelim arkadaşlar. Şu kapının önüne şöyle. Kapıyı örtme dur. Geçen bölüm yağ tohumu turpu ekledik. Bu bölümde ne ekeriz? Herhalde patates ekesim var ya. Bakarım bir. Ekek gitsin ya patatesi. Kapı da örtülüp duruyor ya. Neyse durumlar öyle işte. Şimdi bunları otomatik yüklemeyle toplayacağız. Yani bize şu an bayağı bir para gelecek. Yani güzel bir money gelecek. Bakacağız. Fabrika kurmayı deneyeceğiz işte. Hayırlısıyla. Yani bir 20 milyona yakın para gelecek gibi. 20 milyon iyidir ya. Yani yumurtalar, keçi sütü falan filan öyle para diyor ki. Görmeniz lazım yani. Ya valla kimse kusura bakmasın. Ekonomiyi normale çektim. Zordaydı. Zaten tek oynuyorum. Normal iyi ya. Yani anlayış gösterirseniz iyi olur. Yani biz de insanız yani. Tek oynuyoruz. Bayağı bir zor yani. Bir tane arkadaş vardı da habire yoruma ekonomiyi zor al. Ekonomiyi zor yap. İnşallah yine o tarz biri çıkmaz. Yani biliyorum buraları üretimleri görmüyorsunuz. Çünkü buralar boş işler. O forklift'te ne olmuş? Onu bir çözelim bir ara. Ona bir bakmak lazım. Ha bu palet baga girdi. Ha oraya soktum bu sefer. İşte arkadaşlar bakın buradan gördünüz mü paletleri? Yani bayağı bir yumurta birikti. Çünkü 700 tane tavuğumuz var. 700 tavuktan bu kadar yumurta güzel yani. Marulumuz varmış arkadaşlar. Çilek, domates, taze soğan. Hepsini tek tek çıkarıyoruz böyle. Yani bu palet modu çok iyi.
İstiridye mantarı, enoki, acı biber. Tamam, bu kadar yeterli. Ne diyor? Boyutta desteklemiyor diyor. Bunu sol yapsak, shift desek, boşaltsak, tekrar bir doldursak bunu. Şuradan bir şöyle kapak resmi alalım arkadaşlar. İyi olur yani. Daha fazla toplamıyor mu? Shift R. Evet arkadaşlar, daha fazla toplamıyor. Bunu gidelim bir satalım. Ya Allah, Bismillah diyelim. Burada videoyu kesiyorum. Satış yerinde görüşürüz. Evet arkadaşlar, satış yerimize geldik. Şimdi bakacağız kaç para gelecek. Ya Allah, Bismillah. 9 milyon para geldi. Çevre puanından da 1 milyon geldi. 10 milyon para geldi arkadaşlar. 10 milyon değil mi? Aynen. 10 milyon para geldi. Diğer malzemeleri de getirelim. Burayı göstermeyeyim size. Satarken yine açarım buraları. Evet arkadaşlar, son yeri şeyimizi de getirdik. Bakalım buradan kaç para gelecek. Diğerinden 10 milyon geldiydi. Buradan da bir 10 gelir herhalde. Anam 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 anam. Deviriyorduk az daha. Ucuz yırttık. Sütler burada satılmıyor. Sütler mandıraya gidecek. Buradan gelen para 5400 6 milyon geldi diyek. Buradan 6 geldi arkadaşlar. Şunu bir indirelim, boşaltalım. Tekrar bir dolduralım. Ya üsttekileri bağlamıyor ya. Neyse, buraya da 6 geldi yazak arkadaşlar düz hesaptan. Evet, 16 milyon geldi. 16 milyon para geldi. Çok da değil yani, az bence. Yani fabrika falan kuracağız. Çok para yani onlar. Evet, 20 milyon paramız oldu. Oldu ama dur devireceğim, konuşamıyorum şimdi. <laughs> Yani oldu ama işte bir tane bir şey alsak para biter yani. Onu demek istiyorum. TL ekonomi çok iyi. Ekonomi çok iyi hocam. Burada nasıl satacağız ya? Üsttekileri almamız lazım. Allah Allah, devirdik.
Pardon arkadaşlar, kusura bakmayın. Bir takım talihsiz şeyler oldu. Vay anasını la, koy şunları la. Evet, yüklemeye devam ki. 2 tane kaldı. Şunları da verek abi. Aman aman dur. Tamam yeterli. Satalım bakayım şimdi. 7 geldi, 8 geldi. 10 da buradan mı geldi? 11 de buradan geldi dedik. Tamam, 31 güzel. Artı 11 milyon geldi. Artı 11 milyon hocam. 31 milyon liramız oldu. 32. Şimdi krediyi kapatsam direkt bitirebiliyorum. Ama şu an krediyi kapatmayacağım çünkü ihtiyaçlarımız var. İhtiyaçlarımızı tamamladıktan sonra öderiz yani. Daha çok bölüm çekeceğiz. Evet arkadaşlar, ben bir patates ekim ayına gidelim. Tekrardan buluşalım. Evet arkadaşlar, patates ekimi ayına geldik. Burada bir hayvanlarımız vardı. Görebilirseniz yani görürdünüz bunları. Şimdi bunları satacağız kar elde etmek için. Lan bunların teki şeydi. 24 ayken satmak lazım bunları. Satak o zaman, yaşlanmasınlar arkadaşlar. Bu satılmaz. Daha bir aylık. Lan bunun teki 100 ediyordu ya. Boşa besledik gibi bir şey oldu şimdi. Neyse, yapacak bir şey yok. Paramız var abi. Bu ne abi? Bu niye böyle? Lan bunu geç. <laughs> Şimdi ne öreceğiz? Bir tane patates ekim malzemesi makinası alacağız. Patates ekiciler. 6 metre şundan kiralayacağız bir tane. Buradan da patates alacağız. 5 torba aldık. 5 torba diyorum, 5 palet. Şimdi ekmiyor zaten. Saban yapacağız. Ben bunu tarlanın yanına götüreceğim. Ondan sonra orada hiçbir şey göstermeyeceğim size. Keseceğim yani orayı. Yani şey var ya bizim Yağ tohumu turpu ektik, onu süreceğiz ya. Yani o yüzden oraya gerek yok. Bakın yağ tohumu turpunu hasadı sürecek yapılır. Yani burayı süreceksin yani. Anladın mı? Patates ekek bakayım. Patates belki işleriz arkadaşlar. Bilmiyorum, bir şeyler yapacağız ya. Neyse hadi burada keseyim ben. Bu kadar yeter herhalde patates. Kâr eder miyiz bilmiyorum da bakacağız duruma göre. Hadi bakalım, güle güle. Evet arkadaşlar, saban işlemi tamamlandı. Şimdi patates ekimine geçiyoruz. Değişken tohum oranı müsait değil diyor. Acaba bunda şey olmuyor mu? Değişken tohum muhabbeti. Yani tohumlar değişiyor yani şeye göre. Biraz daha geldi. Tamam. Zaten çalıştırmaya gerek yok. Gördüğünüz gibi ekim işlemi başladı. Abi şu ekim çok iyi ya. 25'te gidelim arkadaşlar. Yani şu karık oluşturuyor ya. Çok güzel gözüküyor patates ekiminde. Harika vallahi. Bu bölümde zaten inek gübresi atacağız. Paramız kalırsa şu yandan iki tarla alacağız. İki tane. Bakalım patates bize getiri sağlayacak mı arkadaşlar? Onu tam bilmiyoruz, bakacağız. Evet, bir fabrika falan kuracağız bugün. Patates ne istiyor acaba ya yapmak için? Fabrikada direkt işlesek şeyi. Patatesi. Bulabilirsek. Patates cipsi, ha, yağ istiyor ya. Bu yağ istiyor arkadaşlar cips yapmak için. Konserve yiyecek yapabiliriz. 12 milyonmuş ama. Bir tane mandıra, bir tane ondan koysak. Ya da gelecek bölümlerde yapsak şeyi, patatesi. Şu an satarız ya patatesi büyük ihtimalle.
Aynen. Evet arkadaşlar, renkler falan böyle değişiyor ama render problemi yani o. Yani oyun biraz sıkıntılı bu konular. Konularda. Render durumu biraz sıkıntı. Bu arada bir sıra gittik. Patates tohumu bitmiş. Bizim bir tohum almamız lazım. Bu sıraya 5 sıra aldık herhalde. Evet arkadaşlar, bunu buraya çekmemiz lazım. Bir tane otomatik yüklemeli şundan alsak. Aynen, bu bize işimizi görür diye düşünüyorum. Bunu kiraladık 46 bine. Patates bitmiş bu arada. Bir şuradan Claas'a geçelim. Claas'a geçecek arkadaşlar. Claas'a getirelim şeyleri. Bize gerekli olan şeyleri. Evet, burada yine bir kesim işlemi yapayım ben. Evet arkadaşlar, bir patatese bir kaç lira verdik? 400 bin verdik herhalde. Maşallah. Biz bu patatesi ektik yani. Biçince o patatesi ekebiliyoruz mu acaba? Hiç denemedim. Yani mantıken ekilmesi lazım. Yani yarısını ayıracaksın abi patatesin. Ekeceksin. Yani olur bence büyük ihtimalle. Evet, bir oyun bir kastı arkadaşlar. Şu sağdan yüklediğimiz için herhalde. Bayağı bir FPS düşürüyor. Belli oluyor mu acaba videoda? Belli oluyordur herhalde. Evet, yüklüyoruz abi patatesi. Şu an bir FPS düzeldi aynen. Az önce bir sıkıntı vardı. Ben bunu doldurayım, tekrar geleyim ya. Boşa beklemeyin burada. Evet abi, doldurduk. Oradan buraya gelene kadar tohum kalmadı. Yani patates işi bizi bayağı bir şey yapacak gibi arkadaşlar. O kelimeyi söylemeyeyim ben. Siz anladınız demek istediğim. Oradan buraya gelene kadar tohum bitti. Bir yerdeyken tohum gidiyor bakın. İyi bak. Ha, burada gitmiyor tarladan dışına çıkınca.
Evet, tekrar buradan devam edelim. Yani kaldırmazsanız tohum gidiyor yani, haberiniz olsun. Yani mecbur kaldırman lazım eğer ki şey yapmıyorsun. Herhalde ben fark etmedim onu. Yarısı gitmiş olabilir tarlaya doğru. Bakacağız. Ya şu render problemi çözün artık ya. Şuna bak ya. Oyunun bu tarz şeyleri kötü beyler ya. Yapacak bir şey. Bakın duruyorum. Tohum gidiyor. Yok git. Ben az önce niye gidiyordu? Kaldırayım da ne olur ne olmaz. Az önce gitti çünkü. Evet, toprağım dediydi patates ek diye. Ekiyoruz toprağım. Yani biz mi ekiyoruz patatesi? Patates bizi mi ekiyor? Onu tam çözemedim şu an. Zaten bu NASA'da diğer bölüme kalır. Yani ekim bayağı bir bizi yoracak. Belli yani. Tamamdır, hadi gidelim. Bu sefer bir az gidiyor gibi. Az gidiyor herhalde burada ya. Tam. Yani şu an 3 tura geldik. 400 bin lira para harcadık. Diğerlerinde aldığımızda 500 diyelim. 500 bin tohuma gitti. Şuradan gözüküyor mu acaba ekonomik analizden? Evet, gördünüz mü? Nice. Ekonomik analizden toplam masraf diyor. Toplam kazanç 16.000, o da şuradan geldi. Sübvansiyondan geldi. O para nasıl geldi diye sorarsanız yağ tohumu turp ektik. Oradan bize para geliyor. Yani ister ekin ister ekmeyin yani. Tarlayı koruyor, verimi arttırıyor falan diyor yani. Açıklamada okuduğum gibi, okuduğumda. Yani tarlayı koruyormuş, toprak kaymasını falan filan önlüyor dedi. Bir de getiri sağlıyor işte bize. Öyle yani. Bir şey ekmeyeceğin zaman ekince kışa kadar duracak yani. Şubat'a kadar. Öyle yani. Oradan geldi para. Gerisi zarar zaten. Hani iyi para bir harcamışız ha tohuma.
Ya patates işi sıkıntı ya. Neyse yine ben bir tohum alayım da gelem. Evet arkadaşlar, tekrardan bir doldurduk. Yani bayağı bir patates aldım. Kaç lira tuttu derseniz 800 bin tuttu. Yani şurada gözüken şey herhalde ya. Toplam yapmıyor yani. Şu anlık harcadığımız tohumu gösteriyor bu. Hepsini harcayınca fiyatımız çıkar. Bir 1 milyon lira falan harcadık diye düşünüyorum ya. 1 milyon gitti herhalde tohuma. 1 milyon mu artık 1 bin mi neye gittiyse ya. Kafa kalmadı. Kafa yandı. Patates işi sıkıntı iş ya. Tabi dolar da bu kadar değildir de TL'de gördüğünüz gibi ekonomi çok iyi. Çok iyi ekonomi. Yanıyor. Evet, bu bölümde patates ekimi olacağı. Başka bir şey olmayacağı. Bunu da ortaya koydum ki abi de buradan alayım diye. Bayağı bir zorladı la bu da. Allah Allah. Ha gayret klas. Ha gayret sonunda. Tin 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 gidek şöyle. Evet, yine FPS düştü. Çünkü orada bak renk değişiyor ya. Değişik bir şey oluyor. O yüzden kasmaya sebep oluyor. FPS'i düşürüyor yani. Bakın yeşil bir şey çıkıyor gördüyseniz. Evet. Ekime devam ki. Klas çalışsın orada. Bakalım ne kadar harcamışık. Evet, 768 bin olmuş. 140 litre mazot yakmışız. Hayırlısı diyelim be hocam.
Yani ben şu 75'in tarlayı almayı düşünüyorum fabrikalar için. Bir alayım, gidince bakarız. Yeni arsamızı aldık. 1600 lira falan. Şuradaki arsaları da alsam mı acaba? Bununla birleştirsek. Olabilir aslında. Aynen. Bir alak arkadaşlar şuraları. Tamam mı? 5'e buraya alak. 4'e buraya alak. 19.000 kaldı. Kalana da fabrika. Yani tek tek şunları alacağız zaten. Yani buranın verimleri falan güzelmiş. Buranın verimi de 101. Tarlalarımız şu anlık iyi yani. Bakın bunları şey yapmadığımız için, şunu almadığımız için çevre puanımız düştü biraz. Onu yapacağız. İlla buraları da mı almak gerekiyor? Yok. Burayı tarla olarak görmüyor. Aynen. Burayı da öyle. Hadi oğlum şeye çarpmışık. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Yeni arsaya şuradan bir ışınlanayım ben arkadaşlar. 75'e aldık. Gösterdim değil mi buraları? Göstermişimdir büyük ihtimalle. Şeker pancar ekmiş buraya bizim adam. Almadan önceki adam yani. Evet, Shift B'ye geliyoruz arkadaşlar. Mandıramızı kuracağız. Ne tarafa kursak? Arkadan veriyoruz. Önden alıyoruz. Yani şöyle koysam öne doğru daha güzel durur yani. Tam şöyle açısı böyle bunun. Şimdi bir koyalım. Tarlayı yolu yamulttuk. Bir şey olmaz. Tekrardan geri düzleyelim burayı. Şimdi bir küçült lan. Evet, tarlanın düzlüğü nasıl? Ha, böyle mi gideceğiz herhalde? Böyle yani. Buraları böyle bir yapalım arkadaşlar. Şöyle düzleyelim. Yani şu yol gitmeyeydi biraz iyiydi sanki. Ayarlayalım hemen şöyle.
Yani yolu kurtaramadık gibi ya. Şuraları şöyle düzlesek yeter bizim için. Şunu da alalım. Yamuk yerleri düzleyelim arkadaşlar. Dağıtalım yani. Şuraları şöyle. Evet, böyle yeterli bence. Burası böyle kalmış. Durun. Evet, buradan da fabrikamızı kuralım beyler. Şunu kuracaktık. Şöyle biraz şöyle kurak. Şöyle tamam. Evet, burası fabrikamız arkadaşlar. Bir fabrika daha sığarsa sığar yani. Gerisine gerek yok. 11 milyon paramız kaldı. Evet, bu kadar iyi bence. Yeterli yani. İki arsa da aldık. Onları da birleştireceğiz. Tabii şunların hepsini bir açayım ben arkadaşlar. Çünkü hepsinden yapacağız. Çikolata olmayacak. Ona da şeker lazım. Bir şeker pancarı mancarı falan yaparız. Ben bunu koyduk. Şimdi de şey alacağım. Doğal gübre saçma şeyi. Bu kaçmış? 24 metre. Buna gerek yok. Biz 15 metre ayarladık. Yani tarlamızın şeyini. Bir tane şundan mı alsak? 25 litre alıyormuş. Aynen, bir tane bundan alak mı 4 milyona? Ya biz gidelim şunu alak ya. Ne olur ne olmaz, bir şey olmaz. Az bir şey yükseltek, şöyle 12 metre yapak. Michelin PKT standart. Tamam, bunu alıyorum arkadaşlar. İşlerimi halledelim. Gübreyi atarken göstereyim size. Evet arkadaşlar, doğal gübremizi atıyoruz tarlaya. Hani o kadar biriktirdik inek gübremizi, atalım bari. Bir bakalım nasıl durumlar. Nasıl atıyor. İyi yani ya, atıyor. Güzel. Yani şuradan yol oluşturdum ben de. Biraz kötü oluşturmuş ya. İyi olmamış yani, mecbur. Buradan gideceğiz. Metresi yetmedi şeyin. Tam sığmadı. Yani buna uygun metreli yokmuş. Yani vardı, onlar biraz pahalıydı.
Onlara gerek yok yani. Patates ektik. Harcadığımız parayı göstereyim size. Buradan şöyle yapalım. 1828 lira harcamışız arkadaşlar. 1000 değil de 1 milyon diye işte. 1 milyon 800. Yani inşallah o parayı getirir. Yani tohuma iyi bir para harcadık yani. Satarken nasıl olacak? Hep beraber göreceğiz. Şu an satış işlemi olmaz büyük ihtimalle. İnek gübremizi atalım şimdilik. Gelecek bölümde hasat yaparız. Yani bu gübrenin fullünü göstermem gibi büyük ihtimalle. Yani gübre atacağız, ondan sonra bitecek yani işlem. Gelecek bölümde makine kiralayıp hasat yapacağız. Güzel yani, gelişmemiz şu an iyi. Paramıza 9 milyon kaldı. O parayı bir yerlerde değerlendiririz arkadaşlar. Artık traktörümü yükseltiyoruz. Yani traktörümüz var bir tane de. Sanki bize biraz daha bir büyük traktörler lazım gibi hissediyorum. Evet arkadaşlar, bu bölümden bu kadar olsun. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.